Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayım. Bir de ben kostümü aldım. Ücretsiz on elmas gelmişti. Ben de bu kostümü aldım. Şampiyonluk mücadelesi ama oynamak istemiyorum. Çünkü şey başlayayım ya ama zaten öyle. Bu neden? Bir kişi gördüm. Bir tane kişi vardı. O yaptığı neydi lan isim? Bin almaz, bin altın ama almayacağım. kırk dörtteyiz. Bitirebilir miyiz? Aha, hediye kutusu. Nesfender, hayır. iki yüz elli mücevher. Hiç yoktan iyiydi. Dün olan on, on beleş elmas. Bir de bu kulübe katılın. Seyit Fans. iki bin iki yüz, bin, iki bin yapalım. İnşallah iki bin kupa üstüsünüzdür. Böyle. Bu olmaz. Sarı yıldız. Ben bu kostümü çok merak ettim nasıl. Bir el atalım. İnşallah güzel bir kostümdür. Merak ediyorum çünkü. Ve videoyu likelayıp falan likelayabilirsiniz falan, abone olabilirsiniz. Ücretsiz. Ya bot mu? Yanıma gelen. İnternet. Dipten herhalde daha çok. Evet, dipten daha çok. Ay. Hayyah. Hayyahlarım seni. Hayyahlarım. Lan öldürdüğüm çıkmadı da boş ver. Ben bir tane kişi tek öldürdüm. Ama kimse yok. Lan bizim adam ne yapmış? Bot değilmiş. beş bin canlıydı. Bot zannetmiştim. Selam. Hadi. Ay, ulti boşa gitti. Adamınki de. Buldun mu? Ben buldum.
Aa, bolu. Bu ölür, ölür. Lan. Adamlara üzüldüm be. Ne yapacaklardı? Ben bu Bea'nin kostümünü beğendim. Ender. Bir tane daha. Bir şey vermez ki Ender dışında zaten. Abone olun Seyit kanalına. Nerede? Ya benim canım çok az ya. Ben Bea'nin canı fullemek istiyorum.
Don't call me honey.
Zaten bir tane tek fulleyebiliyoruz. üç bin yedi yüz elli mi? bin altını alalım. Kaç altınımız? beş bin dokuz yüz otuz iki. Ama farklı bir karakterle geldim bu seferde. Li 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 li. Aa, seksen sekiz. Ben Mortis çok oynamıyorum ama. Ya bu tikin dört seviye hiç, hiç oynamıyorum. Aa, kostümü yüz kırk dokuz. Bak bu çok iyi. Bu en iyisi. Aa, ben bunun şeyini okuyayım. Mortis bir ve cenaze levezan, levezim matçısı. Ah, ancak Star Park'ta kimse ölmediği için işler kesat. Ben ne yapayım? Tubur nasıl sekiz bin kupa yapmış? İlk başta kupası düşüktü. Yanıma Ronaldo mu gelmiş? Ben A F K zannettim. Hmm. Adam uzağa duruyor. Bizimki de inşallah ölmez bot. Bot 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 dedim. Doğru dedim. O zaman ben yine bir oynayayım. Ben yine bir oynayayım. Bir daha güzel. Ama, ama bizim adam yüzünden oldu bunların hepsi.
Don't call me honey.
Ya bu kostüm ne kadar kötü. Şu
Call me honey.
Ender. En azından bu daha iyi. beş kredi alalım. yedi. Bu çok iyi bir kostüm. <laughs> Ay ben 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 Şelimen. Ya bu. Kötü. Büyücü Barley neymiş? Aa! Domuz binici gece cadısı. Ama bu niye yok? Boş ver. Koltuğun bir sürüsü var. Volley Colt ama güzel ha. Poco. Destansı, destansı, gizemli, destansı. Bu da destansı. Ve arkadaşlar, video inşallah hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorumlara yazın ve bay bay.